Galatasaray'dan İlkay Gündoğan bombası. Bu sezon oldukça çeşitli ve yıldızlarla dolu süper güçlü bir kadro kuran Sarı Kırmızılılar bir bomba da patlatmak istiyor. Aslan'ın hedefinde ise Manchester City'nin deneyimli futbolcusu İlkay Gündoğan var. Cimbom 32 yaşındaki futbolcu için sezon başında da devreye girmişti. Ancak bir sonuç alınamamıştı. Hasan bu kez sezon sonunda sözleşmesi bitecek olması nedeniyle İlkay Gündoğan transferini tamamlamak istiyor. İngiliz basınından Manchester Evening News'ın haberine göre Manchester City İlkay'ın alternatifini şimdiden belirledi. Haberin detayında Mavilerin Real Madrid'le sözleşmesi sona erecek olan Toni Kroos'la mukavele imzalamak istediği ifadeleri yer aldı. City'nin 32 yaşındaki futbolcuya maaş olarak 13-14 milyon euro teklif edeceği öğrenildi. Galatasaray ise anlaşmanın gerçekleşmesi durumunda İlkay Gündoğan için girişimlerini hızlandıracak ve Türk asıllı Alman oyuncuyla sözleşme imzalamaya çalışacak. Galatasaray'a Yunus Akgün için çılgın rakam. Adana Demirspor'daki mükemmel performansıyla herkesin beğenisini kazanan ve Galatasaray'a çok güçlü bir şekilde dönen Yunus Akgün, bu sezon beklentilerin uzağında kalsa da potansiyeli çok yüksek olduğu için genç yıldızı İtalya'dan Bologna resmi teklif yaptı. Sürpriz niteliğinde olan teklif aynı zamanda fırsatlar da barındırıyor. İlk olarak Yunus Akgün'ü kiralamak isteyen Bologna, devamında ise Yunus'un performansına göre farklı teklifler sunacak. Kademe kademe planlanan fiyatlandırmanın özeti ise şöyle. İtalyan ekibinin teklifine göre Yunus Bologna'daki maçların %50'sini ilk 11 başlayabilirse 8 milyon euro. %70'ini ilk 11 başlayabilirse 12 milyon euro sarı kırmızılıların kasasına girecek. Bunların haricinde ise esas kriter gol ve asist barajları. Oyuncu bu noktada çift haneli sayıları görürse bonservis bedelinin 16 milyon euroya ulaşma ihtimali bulunuyor. Galatasaray'ın kontrata sonraki satıştan pay koydurmak istediği de gelen haberler arasında. Yunus Akgün'ün peşinde olan kulüpler arasında yine İtalya'dan Roma ve Lazio'nun yanı sıra Almanya'dan da Borussia Dortmund bulunuyor. Galatasaray'dan Cho Gui-sung hamlesi. Cumhuriyet'in 100. yılında alınacak şampiyonluğu hem Türkiye'nin en başarılı takımı olarak hem de maddi çerçevede çok önemseyen Galatasaray'da transfer operasyonu devam ediyor. Sarı Kırmızılılarda forvet hattı için gündeme gelen son isim Uzak Doğu'dan.
Daily Record, İskoç temsilcisi Celtic'in kadrosuna katmak istediği Güney Koreli forvet Cho Gui-sung'la Galatasaray'ın da ilgilendiğini belirtti. Sung'la daha önce Fenerbahçe'nin de ilgilendiği belirtilmişti. 1998 doğumlu Cho Gui-sung çocukken defansif orta saha oynarken 2017'de forvet pozisyonuna geçince kendini göstermeye başladı ve Kore Ligi'nde çıktığı 35 maçta 21 gol atıp 5 de asist yaparak dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Dünya Kupası'nda da Güney Kore'nin Gana'ya mağlup olduğu karşılaşmada oyuna sonradan girerek üst üste attığı iki golle dikkatleri üzerine çeken 24 yaşındaki oyuncu, dev turnuva sırasında verdiği bir röportajda, "Hava topları çok iyi olduğum bir konu ama bence savunmada yaptıklarım da benim önemli bir gücüm. Takım defansına ön alanda yaptığım pres ve savunmayla önemli bir katkı sağlayarak diğer pozisyonlardaki arkadaşlarımın yükünü azaltmaya çalışıyorum. Bunu yapmak bazen zor olsa da ön plana çıkan bir özelliğim olarak görüyorum" ifadelerini kullanmıştı. Galatasaray Liverpool'lu Keita'nın peşinde. Adekugbe ve Kaan Ayhan'ın yanı sıra dünyaca ünlü İtalyan Wonderkid Nicolo Zaniolo'yu da kadrosuna dahil ederek tüm dünyayı şaşırtan Sarı Kırmızılılar, şimdi de Liverpool'un bonservisine tam 60 milyon euro ödediği tecrübeli futbolcu Naby Keita için çalışmalarını hızlandırdı. Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda hareket eden Sarı Kırmızılıların yıldız orta saha için gerekli evrakları talep ettiği öne sürüldü. İngiliz basınına göre orta saha kurgusunda Sergio Oliveira ve Lucas Torreira gibi yıldızlar bulunan Galatasaray bir bomba daha patlatmak için harekete geçti. Türk devinin Liverpool'da forma giyen Naby Keita'nın peşine düştüğü belirtildi. Galatasaraylı kurmayların Keita'nın kontratının sezon sonunda bitecek olması nedeniyle elini çabuk tutmak istediği de gelen haberler arasında. Liverpool'da bu sezon 12 maçta oynayan Naby Keita gol ya da asist üretemedi. Gineli orta sahanın güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Galatasaray sezon başında da gündemine gelen Jamaikalı golcü Shamar Nicholson için düğmeye bastı. 2026 yılına kadar Rus ekibi Spartak Moskova ile sözleşmesi bulunan oyuncu için Sarı Kırmızılı Kulübün kiralama teklifinde bulunacağı öğrenildi. Oyuncunun menajeriyle temasın kurulduğu da gelen bilgiler arasında. 25 yaşında ve 1.92 boyunda olan Shamar Nicholson ceza sahasında etkili bir isim olarak tanınıyor.
Güncel piyasa değeri 7 milyon euro civarında olan oyuncu için Galatasaray'ın kısa bir süre içinde satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunacağı, menajeriyle yapılan görüşmenin ise olumlu geçtiği ifade ediliyor. Jamaika milli takımıyla da 32 kez boy gösteren Shamar Nicholson bu maçlarda 10 kez fileleri sarsmayı başardı. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde de adı Galatasaray'la birlikte sıkça anılan Shamar Nicholson hava toplarında da rakip savunma için son derece büyük bir tehlike olmasının yanında çok iyi kullanabiliyor. Galatasaray'ın istediği golcü için Drogba devreye girdi. Galatasaray'ın golcü hamlesine Drogba desteği. Kiralık vermek istediği Fofana'yı Türkiye'ye göndermeye sıcak bakmayan Chelsea, Didier Drogba ikna edecek. Galatasaray'ın eski golcüsü hem vatandaşı Fofana ile hem de efsanesi olduğu İngiliz kulübüyle Sarı Kırmızılılar adına görüşme yapacak. Alternatif forvet arayışlarını sürdüren ve bir süredir David Datro Fofana ile ilgilenen Galatasaray'a ilk etapta kötü haber gelmişti. Chelsea yılbaşında kadrosuna kattığı 20 yaşındaki oyuncuyu Türkiye'ye kiralama düşüncesine sıcak bakmadığını Galatasaray'a bildirmişti. Fofana için birçok teklif aldığı belirtilen İngilizler kısa süre içinde bir tercih yapmaya hazırlanıyor. Ancak Sarı Kırmızılılar bu transferden vazgeçmiş değil. Yönetimin Galatasaray'ın eski yıldızı Didier Drogba'yı devreye sokmayı planladığı ve Drogba'nın araya girmesiyle Galatasaray'ın rakiplerinin önüne geçebileceği belirtiliyor. Ancak İngiliz kulübünün genç forvetle ilgili oynatma garantisi isteyebileceği öğrenildi. David Datro Fofana ülkesinde potansiyelini ortaya koyduktan sonra Norveç'in Molde takımına transfer oldu. Burada attığı goller ve asistleriyle dikkat çeken Fofana 12 milyon euroya Chelsea'ye imza attı. Drogba'nın veliahtı olarak gösterilen fil dişi sahilli forvet hem santrafor olarak hem de kanatlarda görev yapabiliyor.